Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Yukarıdaki durumların ortaya çıkmasında etkili olan iç kuvvetler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? İskandinav Yarımadası'nın her yıl yaklaşık 1 santimetre yükselmesi. Bakalım bu İskandinav Yarımadası neden her yıl 1 santimetre yükseliyormuş yaklaşık? İskandinavya'nın üzerinde şöyle buzlar var, buzullar var. Biz de küresel ısınma sürecindeyiz biliyorsunuz ve buzullarımız yavaş yavaş eriyor. Bakın burası İskandinavya olsun. Şöyle yapalım. Burası deniz seviyesi olsun. Bakınız. Şimdi İskandinav Yarımadası'nda küresel ısınmadan dolayı buzullar eriyor mu? Bakın buraya buzul dedim. Evet. Buzullar eridiği için hemen silgimi alıyorum. Şu buzulları biraz sileyim. Bakın şimdi. Buzulları şöyle sildiğimde, azalttığımda İskandinav Yarımadası'nın olduğu bu yer hafifleşiyor mu? Hafifleşiyor çünkü üzerindeki büyük buz kütleleri kalktı. Peki burası hafifleyince ne oluyor? Epirojenik olarak yükseliyor. Yani bu dengede duran kara parçası, mantoya batmış olan kara parçası hafiflediği için kıta epirojenik olarak yükseliyor. Kıta yükselince de deniz ne yapıyor? Geriliyor. Yani burada bir regresyon süreci meydana geliyor. Dolayısıyla İskandinavya'nın yükselmesi, yine aynı şekilde Anadolu Yarımadası'nın her yıl yarım santim, bir santim yükselmesine biz epirojenez diyoruz. Yani kıta oluşumu diyoruz. Peki Alp Himalaya kıvrımlarının oluşması diyor. Senin Alp Himalaya kıvrımı dediğin şey şu antiklinal senklinal sistemi. Antiklinal senklinal diye böyle gidiyordu, hatırlayın. Bunlar kıvrımlı sıra dağlardır ve dağ oluşumunun diğer adı da orojenezdir. Bunu da aldım. Bakın ne diyor? Nemrut Kaldera Gölü'nün çanağının oluşması diyor. Kaldera neydi? Kraterin bir büyüğüydü. Yani volkan patladı. Volkan patladığında yanardağda böyle bir ağız kısmı meydana geldi. Buradan lavlar çıktı, böyle etrafa yayıldı. İkinci bir patlama, daha büyük bir patlamayla beraber bu kraterin üst kısmı çöktü ve daha büyük bir çukur oluşursa buna da kaldera dedim. Anadolu'dan bir örnek verdim. Dolayısıyla kaldera da nedir? Bir volkanik çukurdur. O yüzden buna da volkanizma diyorum. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı C seçeneği oluyor. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.